Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dersimiz din kültürü ve ahlak bilgisi. Konumuz ise bugün sizinle bir dua tanıyacağız. Bu dualarımız salli barik duaları diye geçiyor ve bu duaların anlamlarına bakacağız şimdi hep beraber. Öncelikle sizinle küçük bir cep bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu cep bilgilerimiz şöyle. Peygamberimize ve onun ailesine olan sevgimizi ve saygımızı göstermek, ona olan bağlılığımızı ifade etmek için bizler salavat getiririz arkadaşlar. Peki bu salavat ne demek? Salavat Arapça kökenli bir kelime. Kelimenin anlamı dua etmek ve destek olmak demektir arkadaşlar. Şimdi duamıza geçelim. Allahümme salli olarak geçiyor bu duamız. Şimdi ben bu duayı sizler için okuyacağım. Siz de evde videoyu durdurup en az beş kere okuyacaksınız. Bir sonraki sayfamızda Türkçe okunuşu var anlamıyla beraber şimdi sizinle tekrar edeceğiz. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Tekrar okuyorum arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Şimdi Türkçe okunuşu burada. Anlamına bakacağız şimdi hep beraber. Allah'ım Hazreti Muhammed'e ve onun ailesine destek ol. Tıpkı Hazreti İbrahim'e ve onun ailesine destek olduğun gibi. Şüphesiz ki sen övülmeye layıksın ve şeref sahibisin. Tekrar yapıyoruz. Allah'ım Hazreti Muhammed'e ve onun ailesine destek ol. Tıpkı Hazreti İbrahim'e ve onun ailesine destek olduğun gibi. Şüphesiz ki sen övülmeye layıksın ve şeref sahibisin. Diğer duamız Barik arkadaşlar. Bir önceki neydi? Salli duasıydı. Allahümme salliydi. Şimdi bunu okuyacağım. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Tekrar okuyorum. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Diğer suremizden farklı olan kısmı göstereceğim size. Diğer suremizde biz buraya Allahümme salli diyorduk. Buraya da kema salleyte diyorduk. Ezberlerken rahat edersiniz burada. Şimdi yine Türkçe okunuşu burada. Ama biz sizinle anlamını tekrar bir bakalım. Allah'ım Hazreti Muhammed'e ve onun ailesini mübarek kıl. Tıpkı Hazreti İbrahim'e ve onun ailesini mübarek kıldığın gibi. Şüphesiz ki sen övülmeye layıksın ve şeref sahibisin. Şimdi sizinle bu sureyi bir bakalım ezberleyebilmiş miyiz? Bir bakalım sıralamasını nasıl yapacağız? Bunu bir durdurun videoyu. Videoyu durdurduktan sonra kendiniz bir sıralayın bakalım. Daha sonra benim sıralamamla eşleşecek mi? Şimdi başlıyoruz. Allahu Ekber. Allahümme salli.
ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Tekrar söylüyorum. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Duayı beraber tanıdık arkadaşlar. Şimdiki konumuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.